Hepinize hayırlı sabahlar, gününüz hayırlı bereketli olsun. Bugün e, serbest besiye iri danaları nasıl bırakabiliriz? Nasıl alıştırabiliriz? Problemini nasıl çözeriz? Pratik bir metot. Bizim esas en köylüden öğrendiğimiz bir metot. Ee, şimdi hayvanlar üç yüz elli kilonun üzerinde olduğu zaman serbest bir padok yapıp bunları bir padok haline getirdiğiniz zaman zorlanıyorsunuz. Bu hayvanları biz ilk önce zincire vuruyoruz. İğne aşı tedavisini yapıp sürüde sıkıntısı kalmadıktan sonra padok oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi ağır hayvanlarda birbirlerine alışması çok zor oluyor. İşte biraz sonra göreceğiniz metotla sürünün işte birbirine alışmasını sağlıyoruz. İki ayağının arasını birbirine zarar vermeyecek şekilde ön iki ayağından arasını bağlıyoruz. Bu hayvanların birbirine aşım yapmasını engelliyor. Bir gün sonra da zaten sürü birbirine şey yapmış oluyor, alışmış oluyor. Biraz sonra çıkan hayvanları göreceksiniz. Ön iki ayaklarında ipler bağlamış durumdayız. Bu ip kendisini birbirine zarar vermesini engelliyor. Aşım yapmasını engelliyor. Bu şekilde ön ayaklarını bağlayacaksınız. İki gün bu şekilde duracak. Ondan sonra süre alıştıktan sonra sıkıntısı kalmıyor. Şu ağacın, şu ağacın, şunu bırak, şunu ağacın yanındakini sür sana zahmet olur. Kaç tane kaldı? Sür. Ağaca sür, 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 şu ağacı vurmasın. Hakkı! Tamam. Bakın kıymetli arkadaşlar. Şimdi normalde bu hayvanları bu şekilde birbirine bıraktığımız zaman bir iki gün içerisinde bir iki tane hayvan öldürüyoruz. Hayvan birbirlerine çok eziyet ediyor, sıkıntı yapıyor. Bu iple ayağını bağlıyoruz. Yaklaşık bir gün veya iki gün duruma göre hayvan sürü birbirine alıştıktan sonra e, serbest bırakıyoruz. Bu hayvanları bir padok yapacağız. E, padok yaparken ilk etapta bu hayvanlar e, birbirine çok eziyet ediyorlar. Bu eziyet eden hayvanları padokta bir araya getirdik. Ayaklarını bağladık. Aşıları falan da bitti. Bu hayvanları bir padok yapıp bırakacağız. Bu hayvanlar alışınca şeyde kalmıyor. Yani sürüde problem kalmıyor. İki gün sonra bu hayvanları alıştıktan sonra sizlere tekrar çekip göndereceğim. Çünkü bunlar hepsi ayrı yerlerden toplanıp geldiği için bıraktığımız zaman serbest padokta problem yapıyor. Bu en basit pratik bir çözüm. Hayvanın ayaklarını bu şekilde bağladığınız zaman hayvanların birbirine aşım yapma isteği, birbirine sıkıntı verme problemi azalıyor. Sürüyü birbirine adapte etmiş oluyoruz bu şekilde.
Şimdi ortalama bir padok seçeceğiz. Bir padoğa on yedi on sekiz tane hayvan atacağız şu anda iriliğine göre. on iki tane hayvan geldi. Bu hayvanlara herhangi bir eziyet olmuyor. Bileklerinde serbest, rahat bir şekilde yaptık. Zaten çok oturursa bileğinde kan oturma yapar. Ama bu bir günlük bir zaman dilimi içerisinde hayvanı şey yapacak, rahatlatacak, sıkıntısını aşacak. Hayvan da biraz sıkıntıyı aştıktan sonra problemi kalmıyor. Sakin, sakin, sakin ol. Tamam, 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 tamam. Acele etme, acele etme, acele etme. Evet. Bizim istediğimiz hayvanların birbirine eziyet etmeden padokta alışabilmesi. Şu anda ortalama canlı ağırlıkları yani bana göre üç yüz elli civarında, üç yüz elli civarında hayvanların ortalaması. üç yüz elli civarında on yedi tane hayvanı bir padok yapacağız. Bu ayağını bağlayarak hayvanların birbirine haşım yapmasını, eziyet etmesini engelliyoruz yani. Ön iki ayağını bağladığınız zaman sıkıntı kalmıyor. Burada bir hafta zaten şu anda en e, nasıl diyeyim stresli dönemi beş on dakika sonra e, padokta sıkıntılar kalmayacak. Ondan sonra serbeste bırakacağız. Evet. Sürünün üç aşağı beş yukarı rahatlamasını, öfkesinin geçtiğini görüyorsunuz. Ha, serbeste niye bakıyoruz? Hep söylüyorum, serbest padok yapmak zor bir iş. Hayvan dışarıdan içlerinde hayvan kabul etmiyorlar. Hayvanlar sürü alıştıktan sonra. Oradan da çıkarttıktan sonra şey yapamıyorsunuz. Ee, biz bunları şu anda aşılamalarını, iğne ilaçlarını, tedavilerini yaptık. Şu anda bu hayvanlar işte on yedi on sekiz tane bir padok yapıp padoğa atabilirsek kesime kadarki süreçte o açık padokta bakacağız. Eğer pazardan almış olduğumuz hayvanlar çok iri olursa, yani iki yüz elli üç yüz kilo ağırlığında bir şey olmuyor ama üç yüz elli kilonun altına geçtikten sonra hayvanlar birbirlerini kabul etmekte, işte padok olma süresinde sıkıntı çekiyorlar.
İşte bunu en basit pratik yıllar içerisinde bu şekilde çözdük ve biz bunu e, yani sahada e, bu işlerle ilgilenen bir köylüden öğrendik yani. E, bu işe emek veren arkadaşların birisinden öğrendik. Heh. Hadi, hadi, hadi. Kaç etti şunu Hasan?
On iki.
on iki. Şu beş tane de şu şeylerin içinden ağırları seçecek. Şu büyük köylüyü seçecek.
Falan gitti herhalde.
Evet arkadaşlar, yani şu anda bir padokta hayvan yaptık. Ortalama yirmi tane hayvan seçtik. Hayvanlar işte bugün akşam üstüne kadar Allah'ın izniyle şey kalmayacak. Yani sürünün birbirine dengesizliği, sıkıntısı kalmayacak. Hayvanların ortalama ağırlığı üç yüz elli kilo ağırlığında gelir. Eziyet eden, şey yapacak hayvanların ayaklarını hep bağladık. Sıkıntısız hayvanları serbest bıraktık. Ee, akşama da yarına da onları da tekrar sürüyü yavaşladıkça, sakinleştikçe şey yapmayan, eziyet etmeyen hayvanların ayaklarını yavaş yavaş çözeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu: bu iplerin ayağına oturmamasına dikkat edeceksiniz. Yani ayağına oturmayacak hayvan. Ee, bu birbirlerine eziyet etme babından hayvana rahatlık sağlıyor. Bu şekilde bu sürü eğer akşama kadar öfkesi kalmazsa, birbirine eziyet etmezse, kazasız belasız birbirine alıştı mı, ondan sonra bu padok kesime kadar hep beraber gidecekler. Eğer ağırdan alırsanız, sürü birbirine adaptasyon sıkıntısı çekerseniz normalde bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde hayvan çok ciddi manada rahatlıyor. Şu anda yirmi tane hayvanımızı bir padok haline getirdik. Gözlemleyeceksiniz içinde eziyet eden var mı, birbirlerinden kavga eden var mı, rahatlar mı, değiller mi? O problem bittikten sonra, sürü alıştıktan sonra akşama, yarına yavaş yavaş zaten iplerini çözersiniz, sıkıntı kalmaz. E, hayvan da birbirine alışır Allah'ın izniyle. Şu anda sürü ciddi manada e, yani öfkesi biraz yavaşlıyor. Öğlenden sonra Allah'ın izniyle hiçbir şey kalmaz. Herkes yemeyip yatmaya başlayacak.
Eğer biraz önce dediğim gibi ağır bir padok hayvan temin ettiyseniz, sürü birbirine adaptasyonla ilgili sıkıntınız varsa bu şekilde hayvanı birbirine alıştırarak halledebilirsiniz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bu sürü enteresan oldu. Mesela Holstein iri dana var. Çok küçük bir Hereford Angus melezimiz var. Limuzin Hereford Angus melezimiz var. Yani e, mesela Holstein kilo olarak diğer hayvanlardan elli kilo yüksek. Simmenteller onlardan geri, Hereford onlardan geri. E, belki de biz burada da şunu da göreceğiz. E, değişik ırktaki hayvanların performanslarını farklı bir şekilde göreceğiz. Ne olacağını hissedeceğiz. E, geride olan mesela Charolais Simmental melezli hayvanımız var. Bu hayvanlar belki de zaman içerisinde kilolarını kapatacak, aralarındaki mesafeleri kapatacak. E, sürü birbirine adapte olacak. Bunları göreceğiz. E, bu da bizim için enteresan oldu. Sürü biraz dengesiz. Dengesizliği şu, bizim elimizdeki e, kaliteli ırktaki buzağları da bu padokların içerisine kattık. E, diğer hayvanların kiloları ağır. Bizim şey hayvanlarımızın kiloları düşük ama ben zaman içerisinde de bu mukayesenin ortadan kalkacağı kanaatindeyim. İşte yavaş yavaş hala uğraşıyorlar. Ayaklarının için bağladığınızı daha iyi anlıyorsunuz. Bu, bu şekilde uğraşıp yarına yorulmaya başladıkça sürüde denge oluşuyor. Bakın şurada bir tane Charolais Simmental melezimiz var. Hayvanın kilosu ciddi manada bunlara göre geride. Mesela Holstein'den hesaplarsam belki aralarında çok ciddi bir mukayese var. Bu padokta zaman içerisinde Holstein dananın veyahut da Simmental'in veyahut da Angus Hereford melezinin ne olduğunu daha iyi göreceğiz. Ee, o iş enteresan olacak. Burada limuzin var. Gene <laughs> kilosu sürü bazına hesaplarsak düşük. Buranın en babası şu yerli Simmental melezi gibi olan hayvanımız. Şu anda yaklaşık bana göre dört yüz kilo ağırlığında gelir. Ee, bu hayvanlar onlar da çok geride. Ama sürü performansları bakımından bakalım zaman içerisinde onlar ne olacak? Ee, bunu göreceğiz inşallah kısmet olursa. Evet, yaklaşık bir saat önce ayaklarını bıra- bağlayarak bırakmış olduğumuz sürü ortalama yavaş yavaş ilk bıraktığımıza kadar bir sıkıntısı azalıyor ama hala e, şey var hayvanlarda, şimdi bu dediğimiz etki var. Ha, burada da önemli olan hayvanların ayaklarının bağlı olması. Ha, bu sebepten dolayı biraz sakinleşecekler. Yarına yavaş yavaş sakinleşen, rahatlayan hayvanları bırakacağız. Burada ağababalar biraz yorulmuş bakın. Ee, ilk şeyde sıkıntı oluyor. Ayakları bağlı olduğu için rahatlıyorlar. Yoksa birbirlerine çok eziyet ediyorlar. Tam yirmi tane hayvanımızı bir padok haline getirdik şu anda. Serbest yemlememizi de yapıyoruz. İnşallah yani bak.
Yani bu ayaktaki şeyi bağlamasak şey artacak, sıkıntı artacak. Bir tanesi bak küçüğü bağlamadık, o gevezeli geliyor. Sıkıntı olmasın diye. Bu padoğu alıştıracağız inşallah kısmet olursa bugün.